altıncı bölüm.
İşler yoluna girdiğine göre artık ben de ilmi çalışmalarıma dönebilirim değil mi hükümdar? Öğrendiklerimi yazmalıyım ki benden sonra gelecek olanlar da istifade etsin.
Sayende her şey ne kadar güzel oldu. Sana teşekkür ediyorum. Şimdi halk beni daha çok seviyor. Biliyor musun? Daha başarılı oluyorum. Gücüm her geçen gün daha da artıyor.
O sizin iyiliğin.
Evet ama sayenizde.
Öyle olduğuna göre şimdi artık talebelerime ve derslerime dönebilirim.
Elbette. Çünkü her şey yolunda.
Beydeba talebelerini topladı. Onları pek güzel karşıladı. Sonra dedi ki:
Ben hükümdara gidince içinizden dediniz ki Beydeba bu azgın ve zorbanın huzuruna çıkmaya karar vermekle ilmini, hikmetini kaybetti. İlim yolunda gösterdiği gayretler boşa gitti.
Başka ne zannedebilirdik ki?
Fakat sonuç zannettiğiniz gibi olmadı. Ben her şeyi bilerek daha önceki alimlerin şöyle dediklerini işitmiştim. Hükümdarların şarap serhoşluğuna benzer serhoşlukları var. Ancak alimlerin öğütleri, hakimlerin terbiyesiyle kendine gelirler.
Bu hükümdarına göre değişir.
Genel konuşuyor. Size ve bize olan ihtiyacı ifade edin. Mesuliyetinizi hatırlat. Ben bir göreve talip oldum ve yap. Hayatımı tehlikeye al. Zindanda yat.
Önce çok üzüldük efendim. Hiçbir yardımda bulunamadık. Biz de sadece gizlendik, yiğitlik gösteremedik. Kusurumuza bak. Vefa ve sadakat bu olmamalı.
Şu üç şeyden biri olmadıkça hiçbir kimse istediği yere ulaşamaz. Ya bir takım güçlüklere katlanacak, ya malca ziyana uğrayacak, yahut da dininde fedakarlık edecektir. Tehlikeleri göze alamayan, risk üstlenemeyen kimse arzu ettiği şeylere kavuşamaz. Benim hakkımda sakın yanlışmayın.
Böyle bir şey bizim aklımızdan bile geçmedi. Sen bizim başımız, faziletli büyüğümüz. Biz senin yanında kendimizi bul. Her zaman ne emredersen onu yaparız.
Öyleyse iyi dinleyin. Şimdi pek yakında işler iyice yoluna girer. Devlet meşguliyeti azalınca hükümdar da ilme merak salacak. Hukukun üstünlüğü sağlandı mı hükümdarların işi azalır.
Yani hükümdar da bizim gibi talebe mi olacak?
Evet, talebe olacak. Bu kesin ama sizin değil.
Ne güzel. Artık kitap okumaya bile vakit bulabiliyor. Beydeba'ya rica etsem. Görevliler!
Buyurun efendim.
Beydeba buralarda mı?
Talebeleriyle dersliydi efendim.
Dersi bitince bana uğramasını söyler misiniz?
Emredersin.
Buyurun efendim, beni istemişsin.
Rica, sadece rica. Bugün geçmiş kavimlerin ve hükümdarların hikayelerini okudum da.
Çok geçmişlerin hikayeleri İbretlerle dolu.
İstedim ki bizim hikayemiz de bir kitap olsun. Önceki hükümdarlar edeplerini, ilkelerini, başlarına gelenleri, tecrübelerini yazdırmışlar. Bir kısmını bizzat hükümdarlar yazmış, bazılarını da filozoflar kaleme almış. Ölüm bana gelmeden bütün aklını kullanarak benim için bir kitap yazar mısın? Bu öyle bir kitap olsun ki dış yüzü halka mesaj verirken iç yüzü de hükümdarları eğitsin. Herkes hissesini alsın.
Bunun için zaman ve imkanla
Ne lazımsa verelim, ne gerekirse yapalım. Öyle ki bu kitapla devlet idaresindeki zorluklar ortadan kalksın. İhtiyaç duyulan çözümler ortaya konsun. Benden sonra da ilelebet bir hatıra olarak kalsın.
bu konuyu talebelerime de açabilirim.
Elbet bütün ilim ehlinin katkısına sevinirim.
O zaman hemen talebelerimin yanına dön.
Nasıl istersen. Ben talebimi ilettim. Bundan sonrası size bağlı.
Düşündüğüm, aklıma gelen şey gerçekleşti. Hükümdar Depşelim, içinde hikmetin her türlüsü bulunan bir kitap yazmam için bana tam hürriyet verdi. Şimdi her biriniz dilediği dalda bir marifet ortaya. Sonra bana getirsin ki seviyesini tespit edeyim.
Böyle bir eseri ancak siz yazabilirsiniz efendim. Biz neyiz ki?
Bana yardım etmenizi istiyorum. Ufkumu açmanızı istirham ediyorum. Siz benim için önemlisiniz. Tek akılla birçok akıl aynı değil. Olayları her açıdan görebilmek gerek.
Siz bizden ne isterseniz yaparız efendim. Vazife verin, yerine getirelim.
Ben şimdi tekrar hükümdara gidiyorum ve bu işi kabul ettiğimizi tamam.
Tamam.
Tamam da nasıl yapacağız bu işi?
Saygıdeğer efendim, teklifinizi gerçekleştirebilmek için bütün gücümüzle çalışacağım. Allah saadetinizi daim etsin. Verdiğiniz kararda size ve bize yardımcı olsun.
Sen daima müsbet davrandın. Güzel görüşü temsil et. İşlerinde bana itaat ettin. Seni sevdim. Şimdi inanıyorum ki bu kitabı yazacaksın. Sadece bir ricam. Bu kitap hem ciddi hem eğlenceli olsun. Güldürürken düşündürsün. Ciddiyet, mizah, eğlence, hikmet ve felsefe bir arada bulunsun.
Peki bize ne kadar zaman?
Bunu siz daha iyi bilirsiniz. Müddeti siz belirleyin.
Ee, bir yıl uygun mu?
Peki sana bu müddeti verdim. Görevliler, hazine sorumlusunu bana getirin.
Emredin efendim.
Buradayım efendim. Görüşmek için sıramı bekliyordum.
Gel, gel bakalım. Beydeba'ya ne isterse, ne talep ederse verecek. Senin gücün yetmedi, bana bildirecek. Beydeba'ya hiçbir imkansızlık engel olmamalı. Bize bağlı hiçbir mazereti kalmamalı.
Emriniz başım üstüne efendim. Biz de Beydeba'yı biliyoruz zaten. Kendisini çok iyi tanıyoruz.
Hadi, göreyim sizi.
Altıncı bölümün sonu.